Evet, herkese selam. 9-15 Haziran haftasının bize neler getirme potansiyeli olduğuna bir bakacağız. 4 gruptan birini seçin. Birinci grupla başlayacağım birazdan. Evet, birinci grubu seçenler için başlıyorum. Bakalım bu haftanın teması neymiş? Rüya, zaman, yaratılış, düşmanlıklar, çatışma, huzursuzluk, healing, iyileşme, koz, yıldız ve kupa üçlüsü. Bu hafta böyle size çatışmalar yaşatacak, belki işte bazı düşmanlıklar, dedikodular, işte kötü niyetli durumlar olabilir. Ama bu durumlar aslında sizin bir şeyleri fark etmenizi ve iyileştirmenizi de sağlayacakmış arkadaşlar. Birazcık böyle içinizde tuttuğunuz, uzun süre böyle küskün kalıp da ağzınızdan bir laf çıkıp bir şey söyleyemediğiniz kişilerle birazcık yüz yüze gelme durumları olabilir. Özellikle de bayram için belki birileriyle görüştüyseniz, bu arada iyi bayramlar herkese. Belki aile büyükleriyle ya da işte aileden birileriyle yüz yüze gelince birazcık böyle bir çatışmaların olduğu ama cerahatin aktıktan sonra da herkesin barıştığı bir zaman dilimine girilmiş gibi gözüküyor sizin hayatınızda. Birazcık böyle eğlence konusunda veya hayattan keyif alma konusunda şansınızın döndüğünü söyleyebilirim. Böyle eğlenceli konularda fırsatlarınız olabilir. İşte birileriyle dışarıya çıkmak, arkadaşlarla eğlenmek, aile dostlarıyla eğlenmek. Bu hafta böyle keyif yaptığınız, tatil yaptığınız bir hafta olabilir. Yalnız çatışmalardan uzak durun. Gerçekten hani keyfinizi kaçıracak şeylere çok yanaşmayın derim. Ayrıca bu hafta rüyalarınıza da dikkat edin. Rüyalarınızın size demek istediği bir şeyler olabilir arkadaşlar. Onların anlamlarını da araştırmayı unutmayın diyorum. Ve ikinci grubumuza bakıyorum. Yusufçuk Beliriş. Muhteşem inançlar, ışıldayan yaşam gücü, kişisel güç. Up in the air, yani biraz havalarda demek. Para onlusu, refah kartı, kılıç altılısı. Parasal olarak elinizin rahatladığı bir haftaymış arkadaşlar. Bazı konular böyle tahmin ettiğinizden daha fazla öne çıkıp sizi birazcık böyle sinirlendirip ya da çok sevindirip böyle havalara uçurabilir. Birazcık enerjinizin, bedensel ve ruhsal enerjinizin yükseldiği bir dönemmiş ve hayattan keyif almaya başlıyormuşsunuz gibi gözüküyor. Çünkü ışıldayan yaşam gücü diyor. Bazı gücünüzün yetmeyeceğini, belki bilginizin yetmeyeceği konuları gündeme getirip aslında yapabileceğinizi düşünebilir ve özgüveni tazeleyebilirsiniz bu hafta arkadaşlar. Çünkü daha önceden de karşınıza çıktığı halde cesaret edemediğiniz bazı durumlar var da hiç adım atamamışsınız, cesaret edememişsiniz gibi gözüküyor. İşte bu hafta o konuları biraz daha böyle düşünür, irdelerseniz size hani gerçekten hem iç rahatlığına taşıyacak hem refaha taşıyacak konular var ve bunlara adım atabilme durumlarınız var. Çünkü kendi önünüzdeki kılıçlardan bahsediyoruz. Yani bu kılıçlar çok rahatlıkla kaldırılabilir gördüğünüz gibi. Sizi bir yerden bir yere taşıyacak bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bu böyle hani kısa seyahatler de olabilir. Eğer konu uzunsa, yani aylar sürecek bir proje gibi ise mesela sizi bir yerden alır, çok daha iyi olduğunuz bir yere getirir. Ama onun dışında böyle kısa seyahatleri olacak olan arkadaşlarımız da var gibi gözüküyor.
Birazcık duygularını bir kenara atmış, hayatın onu götürmeye çalıştığı yere akışta bir şekilde gitmeye çalışan bir grup var burada. Ve inançlarınızı güçlü tutmanızı öneririm. Çünkü gerçekten yüksek frekanslı, böyle hani şansın bol olduğu bir döneme girilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama duygularınızda da bağı kopartmayın. Disconnected diyor. Yani hem kalp var hem de balon şeklinde, yani hani her an böyle duygularını unutup bir anda böyle kalp kıracak aşamaya gelebilecek gibi gözüküyorsunuz. O yüzden böyle her şeyi yakar yıkarım durumunda da olmamanız gerektiğini kartlar size uyarıyor. Üçüncü gruba bir bakalım. Çöl, vizyon arayışı, kutsal nefes ve ses, yaşam gücü, iletişim. Get away, vacation together. Herkes tatil yapıyor anlaşılan, <laughs> bayram tatili. Hakimiyet, değnek ikilisi ve imparatoriçe. Evet, bazılarımız gerçekten de romantik bir tatilde olabilir ya da sevdiği insanlarla birazcık bulunduğu ortamdan uzaklaşmış, birlikte tatile gitmiş olanlarımız olabilir bu hafta ya da gidecek olanlarımız. Vizyon arayışı diyor size. Yani bu aralar ne yapacağını düşünen bir halde olabilirsiniz. Belki mevcut işinizi terk etmek istiyorsunuzdur. Belki ilişkinizi terk etmek, belki bir şeyleri değiştirmek. İşte onun vizyon arayışındasınız. Zaten kişinin kendi çölüdür bu. Yani kendi çölünde kaybolmamak için de merkezlenmek çok gereklidir. Hakimiyet çok gereklidir. Böyle çok aşırı hırslarla veya ani kararlarla bir şeylere karar verip harekete geçmemeniz gerekir. Birazcık böyle adeta imparatoriçe gibi. Yani imparatoriçe biliyorsunuz nedir? İşte halkının dişi figürünün en üstüdür. Yani besleyen, büyüten, seven anne figürüdür. Anne figürü de ne yapar? Sabırlıdır, sürece güvenir. İşte burada Mars Koç, Mars Koç'ta olan kartınızla birlikte imparatoriçe çıkmış. Yani vizyon arayışındayken aniden karar verip bir şeylere böyle olması için çok aşırı çabalara girmeyin arkadaşlar. Olursa olur, olmazsa başka bir şey deneriz şeklinde bakmanız gerekiyor bu hafta olabilecek olaylar için. Ayrıca da söylediklerinize, sözlerinize, ağzınızdan çıkan kelimelere bu hafta özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü galiba birazcık <laughs> gerçekleşme potansiyelleri yüksek. Pozitifte kalmanızı tavsiye ediyor kartlar. Bakalım dördüncü grubumuza ne diyecek? Evet, şafak, yeni başlangıçlar. Bolluk, talih, zenginlik, bereket. Future plans. Burada da gelecek planları yapan bir grup var. Kraliçe, değnek kraliçesi ve adalet kartı. Evet, böyle bazı yatırımlarının, emek verdiği şeylerin değerlenmesi söz konusu sevgili dördüncü grup. Ve hani yeni başlangıçlara adım atılınacak da bir haftaymış. Özellikle de sizin için belki bir yeni işe başlamak, yeni bir yere taşınmak, yeni kişilerle tanışmak, yeni planlar yapmak. Burada özellikle yeni başlangıçlar ve hani plan yapmaktan bahsediyor. Ve bunun geleceğe dönük olacağından da bahsediyor. Bu hafta sizin için güzel bir haftaymış. Özellikle de bolluğa, zenginliğe ve berekete götüren kararların alınabileceği de bir haftaymış. O yüzden özellikle yatırımlarda biraz dikkatli bakılmalı, daha güzel araştırılmalı ve sezgilere de güvenilmeli gibi gözüküyor. Çünkü değnek kraliçemiz de burada çıkmış. Burada hani değnek kraliçesi ne yapar? Aklıyla hareket eder ve içindeki vahşi hayvanını da kontrol eder. Yani hırsını, kibirini, egosunu. Bunları kontrol edebilecek güçtesiniz ve bunu dengeli yapabilmeniz gerekiyor. Çünkü hem adaletin terazisi çıkmış hem de size değnek kraliçesi çıkmış. Aynı zamanda bolluk kartı da çıkmış. Burada çok dişi figürler görüyorum. Doğru plan yapmanız gereken bir hafta gibi gözüküyor. Zaten future plans da vermiş. Gelecek için belki önümüzdeki birkaç ay için, belki önümüzdeki seneler için yeni fikirler ortaya atılacak ya da işte hayatınızın yeni dönemi planlanacak gibi gözüküyor. O yüzden mantığınızla hareket etmeniz gereken bir haftaymış. Herkesi çok öpüyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.